Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Neredeymiş benim güzel prensesim? Babasını çok mu seviyormuş benim aşk kokulusum? Onun bel tasmasını çıkardık ama. Ya şu bel tasmasını bir çıkardım. Şuna kiloya baksanız arkadaşlar. Gece kızım iyice ayı gibi oldu ya. Niye benim öyle prensesim bakalım? Şişmiş mi çok? Dün eve geldim, hanımefendi dışarı kaçmış. Biliyorsunuz buna kapı, ev, pencere hiçbir şey dayanmıyor. Her yerden zıplıyor benim kızım. Geçen biri yazmış çekirge demiş gece için. Bundan sonra gecenin lakabını çekirge yapayım diyorum arkadaşlar. Ne dersiniz? Yorumlara yazın. Çünkü her yere zıplıyor değil mi benim aşkım? Aynı İzabel de aynı ama. Kime vereceğim o lakabı? Şöyle bakayım bana. Kime? Gel. Şuraya bir gel. Şuraya. Şuraya bir gel baba bir öpsün bakayım. Baba bir huzurunu doysun, bir günlük dozunu alsın benim aşkımla, değil mi? Bugün yeni misafirimiz geldi arkadaşlar, biliyorsunuz. Birinci kanalda paylaştım yeni misafirimizi. Hem ismi hem Arthur hem Pulsar hem de Umut. Üç tane ismi var arkadaşlar. Ee, bugün onu diğer evlatlarla bahçede tanıştıracağım. Bakalım ne tepki verecekler. Özellikle bizim diğer aslanlarla tepkisini merak ediyorum. Pulsar'ım, Umut'um, Arthur'um. Şimdi üçüyle sesleri. Pulsar. Bakmadı. Umut. Vallahi baktı. Arthur. Arthur'a da bakmadı. Umut. Umut. Ah, Umut. Şşt lan. Umut bak baktı. Gördünüz mü arkadaşlar? O zaman ismi Umut olsun değil mi benim oğlumun? Umut'um. Dün bahçeye getirdim, biraz tedirgin oldu. Diğer köpeklere saldırmaya başladı. Normalde yabancı köpek başka bir bölgeye geldiği zaman çekinir, havlamaz ama bu on aylık olmasına rağmen bizim oğlumuz acayip yürekli arkadaşlar. Ee, kendine çok güveniyor. Diğer köpeklere hemen atar gider yaptı, iş koydu. Oyunu çok sevdim. Ama anlaşması benim için mühim, biliyorsunuz değil mi? Oğlum babayı seviyor mu bakalım sen? Delikanlı gibi söyle, babayı seviyor. Babayı seviyorsan beni yala bak. Vallahi yalıyor. Gördünüz mü? Vallahi billahi yaladı. Demek ki beni seviyormuş değil mi Arthur Pulsar'ım Umut'um? Salayım mı seni bir? Kılıçla oynayacaksınız mı? Kılıçla oynayacaksınız mı? Salamam ama. Şimdi Tyson baba orada bak saldırmaya başladı. Sakin, ne oluyor? Fatih getir kayışı bir. Şimdi Umut'umu bir çıkaralım arkadaşlar dışarıya. Siz de o sırada beni kırmayın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bir de güzel bir yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bak beğenileri bekliyorum ona göre. Yoksa üzülüyorum. Gece gözüm uyku girmiyor. Videonun beğenilerine bakıyorum, uyuyamıyorum. Aa, sor Batın'a. Batın gel. Ben dün uyudum mu?
Bugün sabaha kadar uyanıktı ya.
Uyumadım değil mi ben?
Bugün sabaha kadar.
Ağladım, battaniyeye sarıldım.
Çok ağladı gece.
Gözyaşlarımı tutamadım.
Yok abi tutamadım.
Tutamadım. Hatta sana sarıldım.
Evet.
Dedim kardeşim ne olacak böyle diye, değil mi?
Beğeni atacaklar abi yani seni ağlamaman için.
Bak çok dürüst konuşuyorsun sen.
Evet.
Yalan söylediğin hiç belli değil. Maşallah hiç belli etmiyor canım benim. Dur. Şimdi Umut'umu bir alayım. Umut'um. Umut'uma şu kayışı bir takayım mı ben? Umut'um akıllı mı ya? Bak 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 bak. Allah Allah. Dur dur. Dur. Oo, ne oluyor? Aman hayır. Kavga yok. Yok, elleme elleme, bekle. Şimdi onları bu şekilde bir tanıştıracağız. Geceyle biraz atak yapar gibi oldu ama genel olarak tepkisi iyi. Şöyle bir kafesleri gezmek istiyorum da Sofya'ya pek güvenemiyorum ya. Sofya oradan atlıyor arkadaşlar. Sofya'mla bir tanıştırayım.
Çofi bak yeni arkadaşımız kızım. Misafir ya. O misafir ya kızım. Misafire güzel davranacaksın, tamam mı? Kurban olurum seni verene ben. Kırık kızım benim. Kafası kırık ya onun biraz. Kafası çalışmıyor benim kızımın. Aferin ona baba, kurban olur. Gelin bakalım gel. Gel oğlum gel, gezeceğiz gel. Şile'ye gidelim bir de. Eh Şila. Bak kızım. Şila zaten biliyorsunuz manyak, psikopat, ısırabilir. Yok ısırmadı. Şaşırdım ben de lan. Ama atak yapacak. Her an bekliyor. Şuradan Süslü'ye gideyim. Süslü. Süslü yeni misafirimizi sevdin mi kızım? Doğru söyle gel. Umut'um gelin tanışın Umut. Bak Süslü bu. Umut Süslü'yle tanış. Tamam bununla da iyi. Reina'ya geçelim. Reyna'm. Reyna'm sevdin mi Umut'u? Sevdin mi Umut'u Reyna'm? Kurban olurum ben sana. Şimdi dur, Tyson Baba burada. Bir de Tyson Baba'nın yanına gideyim. Bunlar atak yapabilir ama. Tyson bu yeni misafirimiz. Sakın kavga etmiyorsunuz oğlum. Dur güvenemedim. Dur. Tyson'ın bu yeni misafir, tamam mı oğlum? Koklamak istiyor. Koklasın saldırmaz. Koklasın mı? Tamam Tyson'ım. Bir koklasın oğlum, Umut alacak. Alacak tamam Tyson, sakin ol. Umut atak yapmadı. Umut şimdi buraya alışık olmadığı için biraz zaman istiyor arkadaşlar. Zamanla özgüveni yerine oturacak. Ama ee, Tyson ilk tepki verdi gördünüz. Hades Baba'ya gidelim. Jegim de burada. Jegim'i de buraya koydum. Hades'le kanki yok onlar. Jegi ile sıkıntı yok. Hades çok fena baktı ama. Hades cinsi biraz biliyorsunuz. Aniden atak yapıyor. Umut bak Hades'e, bak Hades'e. Tanışın oğlum Hades'le. Yok Hades alıyor. Hades alıyor. Yok gel gel. Gel, anlaşmak mümkün değil gel. Hades babayı biliyorsunuz zaten. Diğer erkeklerle hiçbir şekilde anlaşamıyor arkadaşlar. Tyson bir Umut anlaşabilir. İsterseniz bir dahakine Tyson'ı da salıp deneyeceğim. Çünkü Tyson'ın böyle yaptığına bakmayın. <coughs> Karşı köpek eğer biraz alttan alırsa bırakıyorlar. Yani çok kavga da etmiyorlar. O konuda iyiler arkadaşlar. Keo'ya gideyim. Mia nereye gittin Mia? Keo'm da döktürüyor. Keo'm da döktürüyor. <laughs> Keo. Döktürdün mü kızım? Tanışın bakalım. Bir dün Keo ile çok atıştılar. Gece beni deli etti. Uyutmadılar. Birbirine çok atıştılar. Havlayıp durdular arkadaşlar. Ama şimdi anlaşıyorlar bak. Demek ki ekeli partisi kafeste yapıyormuş. Bir de dün tedirgindi ya bayağı. İzabel'im. Oo. İzabel direkt kapmaya çalıştı lan. Kızım ne oluyor kızım? Sakin ol kurban oldum. İzabel direkt kapıyordu arkadaşlar. İzabel'i biliyorsunuz zaten, o konuda sıkıntı. Ama şaşırdım. Normalde hemen direkt yapmaz. Sevmedi mi? Ne yaptı acaba? Yok anlaştılar. Demek ki ilk atak yaptı. Gel. Genel olarak diğer tepkileri iyi beğendim. Şimdi bir bahçeye salmak istiyorum da.
Tyson baba sen bunu bir tut. Ben Tyson'ı bir kafese koyayım, sonra bir salalım onu. Bekleyin bakalım. Tyson'ım gel. Seni bir kafese alsam olur mu oğlum? Sen akıllısın ya. Dur seni bir öpeyim ben, huzurum diyeyim. Günlük dozumu bir daha alayım şöyle. Almaya doyamıyorum o günlük dozumu arkadaşlar. Tyson zayıf, farkındayım. Ya vallahi billahi çok besliyorum. Yoğun veriyorum ama bugün gene hiç parasız verdim. Geçen hafta bir daha verdim kilo alsın diye. Diğerlerine nazaran çok veriyorum ama kilo almıyor. Alıştıralım bir şöyle bakayım. Yaklaştırma çok, dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Yok, Tyson direkt alacak. Aman aman aman. Tamam Tyson'ım, kavga etmeyin. Kavga yok dedim sana, o arkadaş. Misafire saldırılmaz oğlum, tamam mı? Misafire saldırılmaz. Yok, yapacak adam yapacak. Gel. Gel Tyson gel. Hayır, kavga istemiyorum, gel. Tyson çok akıllı bir köpek. Bak çok söz dinler, bak şimdi bak iyi izle bak. Geç. Geç. Gördün mü? Çok akıllı arkadaşlar. Hiç babasını yormaz değil mi Tyson'ım? Jofyam da akıllı mı? Jofyam manyak biraz. Jofyam akıllı mı biraz? Manyak sanki o. Hiç söz dinlemiyor, babanın sözünü dinlemiyor. Atlıyor sağdan soldan hep saldırıyor millete. Niye saldırıyorsun kızım? Yazık değil mi onlara? Kurban oldum. Öp bakayım babayı, babayı öp, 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 öp. Öp. Ağzını ayağıma sok demedim. Öp. Öp. Öpmeyeceğim mi? Naz mı yapayım babaya? Naz mı yapıyormuş aşkım? Ya Batın bir sal bakalım Umut'u. Bir görelim. Hadi bakalım Umut gez. Hadi aslanım. Yalnız size şunu söyleyeyim. Umut bence bahçeye çok yakıştı. Bu konuda yorumlarınızı merak ediyorum arkadaşlar. Ben çok yakıştırdım. Kafeste mafeste her yerde efsane durdu. Bahçede çok uyumlu oldu. Bir sıkıntı arka bacaklarındaysa ooo Batın açıl. Gece şey yapmıyor. Ee, o baskınlığı hayatta kabul etmiyor. Şşt, sen Sofya ne yaptın ya? Dur kızım. Batın yardım et bana. Yok, içeri geç. Ya arkadaşlar bu Sofya da buradan atlayıp duruyor. Şimdi zincir... Oo dur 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 dur. Hayır hayır hayır. Al çabuk, al, dalacak. Al çabuk. Çek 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 çek. Çek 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 çek. Şimdi zincirini bilerek uzun bıraktım ki. Uzun bırakmamın sebebi arkadaşlar, atlıyor asılı kalmasın diye uzun bırakmak zorundayım. Şimdi üstü kapalı bir yer de yok. Dışarıda bağlamak istemiyorum. Kafeste gözüm önünde olsun, güvende olsun. Bak bak gene. Hayır, dikkat et. Dikkat et, hayır kavga yok. Kurban oldum, sakin ol bak. Oğlum sen, bu da bizi çekirge.
Evet. Ya zıplıyor ya.
Bu da çekirge.
Bıraksam şu an hemen atlayacak.
Vallahi bu da sözümü. Bırak bakayım. Bırak. Hayır dedim sana. Hayır dedim, sözünü diyorsun. Umut gel. Umut. Bak bunların en sevdiğim huyu. Hepsi bir arada çok güzel anlaşıyorlar arkadaşlar. O konuda sıkıntı yok ama Sofya biraz dengesiz. Sofya biraz söz dinlemiyor. Öyle bir problemimiz var. Şimdi bunların yanına kimi salayım? Bir kişiyi daha sal- O Sofya hiç rahat durmuyor arkadaşlar. Bak bak. Olmadı biz bu Sofya'ya ne yapalım biliyor musun? Geçen gördük ya.
Üstünü kapatalım abi.
Bir yer gördüm adam arkadaşlar kafesin üstüne de kümes teli çekmiş diyeceğim de ona parçalar ki bu.
Teli parçalayan.
Buna dayanmaz o kümes teli ince. Kraliçe! Ne yapıyorsun aşkım, sen de mi geleceksin? Sen de mi geleceksin? Kurban oldum. Aslında var ya, Umut'u buraya bağlayalım. Raşa'yı da eve kapattım arkadaşlar. Yavruları bir saldım, hepsine saldırıyor kuş. Raşa öyle bakarsın. Mahpuslara düştün öyle. Gel çok gitme, çok gitme, içerisi görünmesin. Benim kızım mahpuslara düştü. Umut iyi misin? Bak Umut sıkıntı yok. Umut hepsi de anlaştı, beni mutlu etti. Gel Umut gel. Gel gel gel, bir sözümü dinle gel. Bir de bir sevdiğim huyu daha oldu. Kafesleri yıkarken su tutuyoruz arkadaşlar. Suya saldırıyor. Aynı bizim Çıtır'ın yaptığı gibi. O konuda çok akıllı. Umut gel. Umut. Yavruyu darlama. Darlama bozomu. Gel. Gel sakin olun gençler. Gençler sakin olun. Aferin benim bozoma. Aferin benim aslan oğlum. Kıl. Yok biraz dengesiz söyleyin. Biraz ya, daha alışık değil ya bahçeye. Köpekler de onu tanımıyor. Bozo diş gösteriyor. Bak bozo saldırıyor aman. Aman kavga etmiyorsunuz. Gel hele şöyle bir seveyim seni. Gel geceye çok yanaşma. Bak geceye yanaşma. Gece dişleyecek. Gece sevmedi ya bu bozo şeyi Umut'u Marla da sevmedi. Gece de sevmedi. Bak normalde anlaşırlar diğer köpeklerde ama bu köpek de herhalde böyle dengesiz bir şey var değil mi kardeşim?
Evet abi hani bir alışamadı. Dün Marla da hiç istemedi.
He.
Bir gece de aynı.
Ya diğer köpekler tanıştırıyoruz dışarıda anlaşıyorlar.
Evet oynuyorlar abi.
Ama bundan bir rahatsız oldular. Acaba köpeklerde onu itici kılan bir şey mi var?
Olabilir abi hani köpekler rahatsız.
Ben çözemedim. Senelerdir köpek besliyorum. Ha böyle bir şeye belki nadir şahit olmuşumdur arkadaşlar. Bence herhalde nasıl oynaması gerektiğini bilmiyor.
Evet biraz şey oynuyor. Sert.
Aslında onun sebebi ne biliyor musun? Hayvanı bu zamana kadar bağlamışlar ya. Hiç salmamışlar.
Evet hep evet, enerjisi atamamış.
Enerjiden ziyade hayvan görmemiş.
Olabilir evet.
Hayvanlara nasıl oynayacağını, nasıl yaklaşacağını bilmiyor. Mesela Şila'dan yola çık. Şila'yı da aldım, ev, evin balkonuna koymuşlar. Hayatında hiç köpek görmemiş on aylığa kadar.
Şimdi hep saldırıyor.
Şimdi bir getirdi, bunu hepsine dalmaya çalışıyor mesela.
Evet sosyalleşmemiş abi.
Anladın mı? Sosyalleşmediği için. Mesela bu gene ona göre iyi.
Evet yine hayvanlar kurabiliyor.
Bu, eh, bu gene ona göre Şila direkt dalıyor. Bunun dalma huyu yok Allah'tan değil mi? Dün sen benim yanımdan ayrılmıyordun. Bugün benim yanıma gelmiyor. Sevmedi mi beni? Çok, dün çok tedirgin oldu arkadaşlar. Akşam hiç susmadı. Size anlatamam ya. Vallahi billahi hiç susmadı. Baksana da ayağını kaldırmadan tuvaletini yapıyor bak. Daha erkek değil ki.
Ya şu abi
Daha küçük, daha yavru. Kılıç sevdin mi sen onu? He? Lan bu da ne kadar dişi varsa elden geçiyor. Ne yavrusu puş baksana. Dişilerin hepsini yok diyor. Hayırdır oğlum? Bizim bahçeye misafir geldin benim kızlarıma göz mü koyuyorsun lan? Keserim lan seni. Duydun mu? Sözü dinlemiyor. Getir Hades babayı. Oo.
Boza, Boza Hades'e gerek yok, ben varım dedi bak.
Sese gerek yok abi.
Allah Allah. Allah Allah.
Bizim kızlarımız hallediyor ya.
Kim o? Lady mi Boza? Oo, bak ikisi de Lady yapıyormuş. Boza biraz çekindi ondan ama. Niye öyle çekindiniz lan? Çekinmeyin oğlum lan. Kavga etmelerini istemediğim için o yönde yetiştirmiyorum ya arkadaşlar. Hayvanlar ister istemez biraz çekiniyor. Çünkü benim amacım biliyorsunuz. Eskiden biraz daha böyle o konuda yetiştiriyordum. Hani köpeklere karşı birbirini korusunlar diye e, tepki versin diye yetiştiriyordum. Şimdi öyle yetiştirmiyorum amacım. Şimdi hepsi birbiriyle anlaşsın. Ben onu istiyorum. Anlasın, oyun oynasınlar değil mi oğlum? Şimdi daha iyi değil mi kardeşim?
Ya uyarıyor abi yani, saldırmak değil de.
Bak bak bak. Oo, diş kapıyordu vallahi Bozo onu. Bozo kapıyor lan. Hiçbiri sevmedi lan.
Abi
Gece imanı gibi bunlar da sevmedi ha. Bak.
hiç kimse şu an onu şey yapmıyor.
Gece de ama darlıyor, hayvanları darlıyor. Rahatsız ediyor bak.
Rahat vermiyor.
Bak rahatsız ediyor bak. Bak. Bir de tekme atıyor bak. Tekme atıyor. Onlara dalga geçiyor bildiğim böyle sallamıyor onları. Hayırdır lan bizim bahçeye geldin evlatlar koyun. Gel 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 gel. Aferin lan sana. Bak bak koşucu bir var ha. Aslan oğlum. Gel gel Umut. Umut. Aferin lan benim aslanıma. Sizce arkadaşlar Umut burada kalsın mı kalmasın mı? Yorumlara yazın. Benim düşüncem <laughs> bence geri zaten vereceğiz abimize de. Arada bir getireyim diyorum. Benim düşüncem o arkadaşlar. Zaten köpek sayımız oldukça fazla. Hepsine bakmakta oldukça zorlanıyoruz. Bence arada bir böyle gelsin gitsin bizim misafirimiz olsun. Benim düşüncem o yönde. Sizlerin de görüşlerini merak ediyorum. Çünkü gelir burada anlaşmayı bilmiyor, ağır bir yara alır. Hayatında belli daha köpeklerle de çok tanışıp sosyalleşmediği için bizim köpekler biliyorsunuz kavga ettiği zaman biraz sıkıntılar. Allah korusun hayvan daha yavru. Bir de yavru hayvan kavga ettiği zaman dayak yerse özgüveni kırılıyor. Özgüveni toplamak oldukça zor oluyor o yüzden. Hades'e denk gelir. Tyson <laughs> ya, Tyson kel gibi durmuyor mu? He, bana mı öyle geliyor? Gel buraya gel. Seni seveceğim ben, seveceğim. Sen babaya aşık mısın? Doğru söyle, sen babaya aşık mısın değil misin? Ver ben tuttum ellerini. Babaya aşık mısın sen? Kurban olurum ben sana. Minik oğlum benim. Çok duygusalsın sen, çok. Babayı çok seviyorum seni aslanım. Yerim o gözlerini senin. Yer gel öpeyim bir. Öpeyim bir. Bir kilo al artık, delirtme beni. Bir kilo al. Duydun mu? He, yok. Bir tuvalet yapıyor. Belki ağaçta şu kadar dolar ha, inek gibi. Lan o kadar veriyoruz. Almıyor arkadaşlar. Vallahi katele etti beni ya. Veterinere götürdüm, vitamin takviyesi yap dedi. Yapıyor, onu da almıyor yani. Vitaminle alakası yok bence. Uzun ya kardeş.
Evet abi bu boy, boyu çok.
Ya çok uzun olduğu için sıkıntı oluyor. Umut'um aslında Umut'u eve mi alsak la?
Umut Hades'in yanına hiç yaklaşmıyor abi.
A ya ben olsam ben de yaklaşmazdım Umut'a.
O ağacın öbür tarafına gitmiyor. Ya o biliyor orada bir tehlike olduğunu.
Umut'un yerinde olsam ben de yaklaşmam. Başına geleceği biliyor çünkü.
Hiç gitmedi yani oraya daha.
Gitmemesi lazım zaten. Ya şimdi erkek köpeklerden uzak duruyor. Niye?
Gözünün kestiğine gidiyor.
Evet yani hiç daha önce karşılaşmamış demek belki.
Gö- gö- gözünün kesmediğine gitmiyor ama onu isterseniz dışarıda Hades babayı da çıkartıp bir tanıştırma yapacağım arkadaşlar. Tamam mı Umut'um? Umut'u eve alayım, arka sokaklardaki kimdi o? Kont muydu? Garip Kont. Onun gibi kal evimizde, olur mu? Olur mu oğlum? Babayla zarlı buyu olur mu? Ama Marla sevmiyor ki seni.
Vallahi kıskanır abi.
Marla sevmiyor ki zaten seni. He? Bana Alman kurdu mu yakışıyor? Pit mi kangal mı?
Yok.
Rot <laughs> saymamış, sana rot yakışıyor. Sizce bana hangi köpek yakışıyor cins olarak? Yorumlara deyin arkadaşlar. Hadi bakalım, sizleri çok seviyorum. Bugün de evlatları böyle tanıştırdık. Tepkileri beklediğim gibi değildi. Ben biraz daha yavrularla geceyle falan anlaşır diye düşündüm. Anlaşmadılar. O da biraz zaman istiyor. Biraz da yabancı olmasına verelim.
Evet abi daha yeni geldi yani dün geldi.
Ama Mazlum da Mazlum'la nasıl oynuyorlar?
Mazlum'a acıdılar herhalde.
<laughs> Mazlum onlar da üzüldü. Vallahi çözemedim arkadaşlar. Bu konuda bilgi sahibi olanları yorumları bekliyorum. Sizce neden böyle olabilir? Yani diğer köpekler niye pek sevmedi? Ben tam çözemedim. Tamam oğlum. Hadi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. İsterseniz bir dahakine ne yapacağız? Hades Baba'yla.
Hades'le karşılaştıralım abi.
Hades Baba'yla bir tanışacağız bakalım. O zaman aslanımız özgüvenli mi? Ya da Hades'ten önce Carlos mu? Ya da Ayı mı?
Bence Hades'te ben Hades'i merak ediyorum.
O zaman yorumlarda karar veririz.
Evet yorumlara bırak.
Hades, Carlos, Ayı hangisi?
Yorumlara bırakalım.
Ben de Tyson diyeyim. Onu sahibi ben de Tyson diyor. Ama tanışırdık onunla zaten. <laughs> O zaman gel.
Evet karşısına geldiler abi. Hades belki acır buna.
Hades acır, Hades.
Hades.
Hades acıma duygusu var mı sence?
Yani göreceğiz abi.
Yok abiciğim. İsmi Hades zaten. İsmi Hades'i biliyorsun değil mi sen? Yunanlarda şeytan tanrı işte.
Vallahi göreceğiz abi o zaman yorumlara bırakalım.
Lan bu ne slogan biliyorsun, ne Hades, sen ne biliyorsun? Okuduğun mektebin şimdi var ya senin. Neyse hadi videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.